Karabağ'daki Ermeni sakinlerin Azerbaycan'a entegrasyonunun ayrıntıları açıklandı sayın seyirciler. Ermeni sakinler kültürlerini koruma hakkına, din ve inanç özgürlüğüne sahip olacak, kendi dillerini kullanabilecek. Ermenilere vergi ve gümrük imtiyazları içeren teşvik paketi uygulanacak, çiftçilere sübvansiyon verilecek.
Din ve inanç özgürlüğüne sahip olacaklar, dillerini kullanabilecekler. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı, Karabağ'daki Ermeni nüfusun Azerbaycan'a entegrasyonunun ayrıntılarını açıkladı. Entegrasyon sürecinin Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliği çerçevesinde kanunları ve uluslararası yükümlülükleri esas alarak yürütüleceği aktarıldı. Ermeni sakinler kendi kültürlerini koruma ve geliştirme hakkına sahip olacaklar. Açıklamaya göre Ermeni sakinlerin yaşadığı bölgelerde yönetim Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın özel temsilcisi aracılığıyla yürütülecek. Ermeni sakinler de özel temsilciliğin çalışmalarında yer alabilecek. Bölgede belediyeler kurulacak, seçimler yapılacak. Bölgenin asayişi Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'nca sağlanacak. Ermeni sakinler bakanlığa personel olarak alınabilecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı İdaresi bölgedeki fiziki ve sosyal altyapının belirli sürede ülkenin ortalama gösterge seviyesine getirileceğini duyurdu. Vergi ve gümrük imtiyazlarını içeren teşvik paketinin uygulanacağı kaydedildi. Bölgede Azerbaycan'ın ulusal para birimi manat kullanılacağı, Ermeni çiftçilere sübvansiyon verileceği belirtildi.